Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Psychopath Hunt'ın Remastered versiyonuna göz atıyoruz. Evet sevgili dostlar, Psychopath Hunt'a birçok yeni bir oyun çıkardılar. İşte Psychopath Hunt, Vamp, ondan sonra başka bir oyun, başka bir oyun derken şimdi de Remastered adında başka bir şey çıkmış. Yeni odalar falan eklemişler. Bugün sizlerle birlikte buna bir göz atalım dedim. Tam biliyorsunuz et adamın ilk hali bu şekildeydi. Daha sonrasında Kepler'ın satın aldıktan sonra oyun değişti. Yani oyunun ilk hali böyleydi. Yaklaşık dört yıl önce oynadığımızda böyleydi arkadaşlar. Hadi o zaman başlıyoruz. İşte kaçırılan kadın Amelia'la alakalı bir şey var burada. Biz bunu e, normale çekelim. Şimdi oyunu bilmiyoruz çünkü oyunu bir öğrenmemiz lazım. O zaman direkt başlatıyoruz. Şimdi buralar aynı gibi. Evet, şu camdan giriyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, camdan giriyoruz. Bakalım ne, neler ekledi oyuna. Çok merak ediyorum açıkçası. Üstüne ne ekledi? Bu arada arkadaşlar bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda ekranda gördüğünüz yüzdelikte birçok arkadaşımız abone olmadan izliyormuş. O yüzden abone olmayı unutmayalım. Şu yüzdeliği birazcık yükseltelim. Abone olan kullanıcı sayısını arttırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu sıralar biliyorsunuz birazcık algoritmadan düştük. Tekrar eski izlenmelerimize dönebilmemiz için arkadaşlar, algoritmayı tekrardan yükseltebilmemiz için sizden tek ricam videolara beğeni atmanız. Beğenilerimiz düşük kaldığı için şu anda videolarımız ön plana çıkmıyor. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Aşağıdan hem videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da yanda çıkan çana basarak bildirimleri tüm halinde getirirsiniz. Tüm videolardan haberdar olursunuz. O zaman teşekkür ediyoruz. Hatırla-, hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre oyunumuza başlayabiliriz. Evet, oyunumuza başladık. Yine klasik Bodrum'dayız abi. Burada et adamın etleri falan var. Çatkan mermileri var. Buradan bir şey buluyor muyduk? Şuraları açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz ama bir şey çıkar mı? Bir şey çıkmadı. Sıfır. Okey. Ha, sanki burada bir anahtar bir şey buluyorduk diye hatırladım ama yok, neyse, yanlış hatırlıyormuş. Yukarı çıkalım. Et adam. Neredesin? Aa, dışarı kapısı yok. Tabii eski sürüm olduğu için her şey yok. Şimdi ben buradan geçemiyor muyum? Geçemiyorum değil mi buradan? Kanka bir şey diyeceğim. Tamam öldün de niye o kadar bağırıyorsun? Ö- ödüm koptu abi. Öyle bağırılır mı? Garip bir ses çıkardı. Ödüm koptu abi. Nasıl bir bağırıştır o? Evet. Burada kapımız var. Bu kapıyı açacağız. Bizi kamera mı gördü? Bana böyle geldi. Bunu biz... Evet. Kamera görüyormuş. Jump abi. Jump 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 jump. Şimdi bu oyuna yeni yer nereye getirdiler? Onu merak ediyorum. Yeni bir oda eklemişler buraya. Orijinal oyunda olmayan bir oda varmış. Bu ne lan? Hammer. Hammer alınır abi. Hammer adamdır.
Hammer'ımızı aldık. Şimdi burada bir yerde kamera mı var? Ha, kamera var. Kır lan şu kamerayı. Kamerayla kimse görmesin bizi. Kurtaracağım seni, merak etme, bekle. Et adamdan seni kurtaracağım. Oğlum beni görüyor. <laughs> Kaç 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 geliyor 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 geliyor. Kanka dur. Beni özledin mi? Uzun yıllar oldu görüşmeyeli. Özlemişsindir. Tamam. Şimdi tahtaları bununla açıyorduk diye hatırlıyorum. Değil mi? Aynen öyle. Ağlama, geliyorum geliyorum. Kurtaracağım seni. İki kilit, bir key card gerektiriyor. Hepsini bulacağız. Hammer yukarıdaki camı kıracak değil mi? Şimdi yeni kapı nerede? Yeni oda. O oraya girsin. Ben üst kata çıkacağım şimdi. Üst katta ne var? Bu ne lan? Bu da mı yeni? Enteresan. Şurayı hızlıca açmam lazım. At abi, at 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 at. Gerildim. Gelecek. Mekanikler çok zor. Tabletten oynadığım için bilgisayar sürümü yok arkadaşlar bu oyunun henüz. O yüzden mobilden oynuyoruz şu anda. Şimdi shotgun hala burada mı? Ama bunun tablosunu değiştirmişler. Tablo böyle değildi bu arada.
Wow.
Ölüyorduk. Vallahi ucuz yırttık var ya. O kadar ucuz yırttık ki böyle bir şey yok. Az daha elindeki satırı geçiriyordu bana. Bu daha çok tipsiz olmuş. Baksanız abi, bunun tipi ne böyle? Tamam bırak bırak adamı bırak adamı bırak adamı ne yapıyorsun? Okey. Burada Psikopat Hunt'la oha otuz üç kişinin katiliymiş bu adam. Bu nasıl bir adamdır abim? Bunların hepsi onlar mı yoksa otuz üç kişi kişinin nerede hallettin? Ayıptır sorması. Fotoğraf. Aa, bu fotoğraf bir kanıt mı? Polis kaçışı falan mı var acaba? Kafamda aa, deli sorular diyecektim, adam geliyor. Tamam, beni görmedi galiba. Şimdi şurayı açıyorduk. Bunu açıyorduk. Bu bir. Beni gördü büyük ihtimalle, arkamdan geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Tamam. Bir kapıyı daha açtık. Nice. Nice da. Bir arabaya bakalım bir. Arabada ne var ne yok. Araba. Araba yok lan. Ha var. Bu bayağı eski sürüm oğlum. O bunlar filan. Maşallah. Eski yıllarıma döndüm arkadaşlar şu an. Oyun oynarken. Bu oyun arkadaşlar geliştirilmesi durduruldu. Daha sonra baktı ki Capitalist bu oyun çok tuttu. Herkes bu oyunu oynuyor filan. Kendileri satın aldılar. Daha sonra oyunun ismi değişti. Oyunun işte geçtiği noktalar değişti derken işte günümüzdeki haline büründü. Bu oyun da unutuldu gitti derken yine bizim fam yapımcıları arkadaşlar durur mu? Oyunu tekrardan canlandırdılar. Bu şekilde remastered versiyonlarını çıkararak. Ama adam çok çirkin ya. Adam çok çirkin abi. Böyle adam mı olur ya? Tipe bak. Şimdi ben şunu sorguluyorum. Yeni oda nerede abi? Bak burası yoktu. Böyle bir yer yoktu. Burasını yeni getirmişler. Bottle falan var. Ee, burada bir arkadaşımız yatıyor. Okey. Ee, yeni yere dışarıda mı? Başka yerde mi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ben de ilk defa oynuyorum şu anda. Bir şey yapmamız gerekiyor ama bence. Şu dünya küresine de bakalım. Dünya küresinde anahtar çıkıyor bazen. Bu sefer çıkmadı. Şans. Şunları açmak da ayrı bir dert. Burayı açabiliyoruz mu? E, burayı açamıyoruz. O zaman abi şunu, şunu soruyorum. Yeni kapı nerede? Evin neresine yeni oda getirdiniz? Bana bunu... Aa, bu dedenin şey değil mi lan? Yok. Dedenin radyosuna benziyordu. Tabii ki de radyo sesini duydu. Geliyor. Şimdi ben, bana iki tane enekter lazım. Ee, bu anahtarlar biri hammer'la açabiliriz. Yukarı çıkıp camı kırıp oradan bir şeyler alabiliriz. Kasaya ulaşacağız. Ben o zaman direkt gidiyorum yukarıya. Kır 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 kır. Al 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 al. Ateş etmek için hazırım. Geliyor. Boom. Uf, ateş etmedi bir an var ya, ölüyorduk. Burada bir şey var. Burada bir gizemli bir şey. Bir şeyler var abi. Bu işte bir sıkıntılı durum var abi. Ben size, size söyleyeyim. Konuşamadım. Kod nerede abi? Kodu bulmam lazım. Kod. Where is the code? Where is the code? Bu oyunda yeni bir yer olduğuna emin miyiz? Fotoğraf çekiyoruz. Burada et adamın fotoğrafını çekmem gerekiyor da.
Arkadaşlar bir sıkıntımız var. Ne yapacağız? Şatkan mermileri var. Burada şey var. Aa. Yeni odayı gördüm. Yeni oda burada. Burada şeylerle açılıyor. Evet. Kanalizasyon eklemişler. Kazan dairesi gibi bir yer yapmışlar. Buraya gelemez bence. Değil mi? Evet, gelemez. Oğlum adam da mı zıplasın? Kaç yaşında adam, şuna bak. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Ben tahtayı açtım. Nereye fırlattım? Fırlattığım yeri hatırlamıyorum. Tekrar çıkacağım. Go. Go, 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 go. Gidiyorum. Gidiyorum. Sakın. Ya Allah. Bu ikinci ölüşüm değil mi? Evet. Öbüründe de adam çığlık attı. Şimdi arkadaşlar gelelim fasulyenin yararlarına. Yukarı tekrar çıkmam lazım. Bir dakika. Evet, çıkmadı. Normalde buradan bir şeyler veriyordu bize oyun. Ama şu an inatla vermiyor. Gene geliyor ya. Gene geliyor ya. Silah alayım diyeceğim ama. Şunu şunu şunu. Of, çok ses çıktı. Çok ses çıktı. Kaç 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 kaç. Bakalım bu yeni oda ne işe yarıyor? Onu merak ediyorum. Atladık. Şimdi buraya gelemediği için rahatım. Bu bir. Bu da iki. İçerideyiz abim. Bu ne abi? Orada ateş var. Kazan var. E. Burada böyle garip bir dolap var. Security. Ayda. Dedelik yapıyor şu anda. Tüm kamera odasını buradan yönetebiliyorum. Peki bu ne işe yarıyor abi? Bu ne? Bu ne? Aa. Araba anahtarı çıktı lan buradan. İyi aldık da yani şimdi ben açıkçası anlamadım buranın olayını. Sadece kamera odası mı? Kamera odasıysa üzer. Şurayı nasıl kapatıyorduk bir de? Şu gazı. Allah.
<sighs> Kasap amca G G yaptı bize. Yapacak bir şey yok. Şimdi enekterimizi düşürdük. Bir anahtarımızı alalım şuradan. Yerler çok kötü abi. Şu yerler. Restorasyon yapman lazım. Et adam haberin olsun. Yerler çok kötü abi. Fırlat. Tamam. Ne diyorsun? Neyce konuşuyorsun? Manyak mıdır nedir ya? Arkadaşlar tekrardan hatırlatma yapalım. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video için rekor beğeni gelir mi ya? Valla şöyle kolaylıkla beş bin beğeniye ulaşırsak arkadaşlar bence hiçbir sorunumuz kalmaz. O yüzden aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Şunu ver. Aa, buranın yeri de değişmiş. Normalde burada kırıyorduk. Şimdi oyuna başladığımız yerden yapacağız değil mi bu işlemi? Ne oluyor? Kalp atış hızı. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ölüyor muyum ben? Ne oluyor bana? Bana bir şeyler oluyor. Et adam geldi şu an. Tekrar yukarı çıkmasını bekliyorum. Heh. Gidiyor. Bye bye. Okay to. Şimdi arkadaşlar mavi anahtarı aldık. Kaldı kırmızı. Değil mi? Kırmızı anahtara ihtiyacım var. Onu nereden bulabilirim? Evet, adam yukarı çıktı. Çekmecelere baktık. Buraya baktık. Ee, başka? Ağlama ağlama, geliyorum. Son bir anahtar. Son anahtarın yerinde... He, kod lazım bize. Kod nerede? Ödüm koptu ya. Hiç beklemiyordum. Fake attı bize. Saat dört. İki hakkım kaldı galiba. Bundan sonra bir hakkım daha var. Bundan sonraki tabii ki de last day'e gireceğiz. Şimdi abi şu kodu bulalım. Aa dur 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 dur. Yes. Kod. Kodu buldum. Evet, adam yukarıda mı? Yok, aşağıdaymış. Nice. Ya gördü ya. Silah vardı orada. Keşke silahla vursaydım. Aşağı atladık. Silah alayım mı? Yetişebilir miyim?
Bilerek fotoğrafını çektim. Ne oldu şimdi? Beni öldürürken fotoğrafını çektim. Bunu polise verebiliriz. Yes. Yes. <laughs> Şimdi oyun normalde bitti biliyor musunuz mu? Yukarıda kırmızı anahtar olması lazım. O kasanın içinde. Kırmızı anahtarı alıp buradan kaçmam lazım. Ya bir saniye ya. Tamam şöyle rahat rahat devam edelim ya. Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Al abi şunu, kırk saniyemiz var abi, koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koştum koştum koştum. Aç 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 aç. Al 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 al. Git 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 git. Çabuk hadi. Hey buradayım. Hey dostum. Kurtardım seni. Gidiyoruz hadi. Hadi at, kalk kalk kalk. Yürü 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 yürü. Kaç kaç. Koş. Geliyor. Geliyor. Kaçtık. <laughs> Ne oldu et adam? Kalırsın böyle. The end. Evet. Oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Yeni Psychopath Hunt Remastered'ın da burada sonuna geliyoruz. Ya dediğim gibi yeni bir oda eklemişler aşağı tarafta. Böyle bir yer yapmışlar ama yani oyuna çok etkisi yok açıkçası. Sadece orada bir anahtar bulduk. Bir de kameralar var. Bence oyunu etkileyecek bir şeyler getirmeleri gerekiyor. Yeni son olsun, yeni kaçış da olabilir. Sonraki güncellemelerde böyle bir şeyler getirebilirler. Oyunu güncellemeye devam edeceklermiş. Bakalım, bekliyoruz hayırlısıyla. Yeni bir güncelleme gelirse de bir kere daha oynarız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Açıklama linkini bırakacağım mod yapımcısının arkadaşlar. Siz de oradan oyuna ulaşabilirsiniz. Sadece şu anda mobilden oynanıyor. Henüz bir bilgisayar sürümü yok. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.